Adem Aleyhisselam'dan önce cinler vardı. Hatta Adem Aleyhisselam yaratılmadan önce Allahu Teala ben yeryüzünde bir varlık yaratacağım. Buna kendi ruhumdan üfleyeceğim dediğinde melekler şunu dediler. Tekrar dünyada kargaşa, kaos çıkartacak birilerini mi yaratacaksın? Bak burada bu çok önemli. Buradan şunu da çıkartıyoruz. Cinlere peygamber gelmiş midir? Cinlere peygamber gelmemiştir. Çünkü şeytan, düşünsenize, Cebrail Aleyhisselam'dan önce Cebrail Aleyhisselam'ın makamında bulunan alim bir zattı. Ve oraya tırnaklarıyla kazıya kazıya gelmişti. Ta ki Adem Aleyhisselam yaratılana kadar. Sonra isyan ediyor. Ve diyor ki ben kıyamete kadar sana inananları senin yoluna oturup onları yolundan döndüreceğim. Ve Allah-u Teala diyor ya şeytana, sen mühlet verilmişlerdensin.